Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de köyümüzden bir başka bir yere geldim. Ejderha meyveleri var. Onları çekmeye. Böyle şimdi bize de birini kesecek. İçine bakalım. Bakın meyvelerini size gösteririm. Bunlar daha yetmemişti, yetişmemiş. Çünkü kızarırlar değil mi yetiştiğinde?
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Beni çekme.
Yok çekmem.
Bunların da meyvelerini çeksin göstersin. Havaydı değil mi?
Evet.
Aha, burada da meyveleri olan var. Orada da
Abi bunlar kaç çeşidiydi?
sekiz çeşit.
sekiz çeşit arkadaşlar, sekiz çeşitli. Bunların meyve vermesi için bu sekiz çeşidin hepsinin birden e, çiçeklemesi gerek. Ama bakın arkadaşlar, bizim için kesti ki içinde görelim. Tam yetmemiş değil mi bu? Daha tam kızarmamış.
Yavru.
Ama tadı böyle çok şeker hastalarına daha çok iyi gelir değil mi bu?
Ha, olabilir.
Şeker hastalarına daha çok iyi gelir.
Hani
Ve yeriz. Ay, tadına bakarsın annem. Ama bayağı tikenleri var. Dikenleri var. Büyük büyük. Bakın bunun yaprakları incedir. Zaten bakanda farkları bilinir. Hepsinin. Bunun meyvesi de farklıdır. Bakın. Bu da tam farklı. Bu da büyük, daha enli yapraklıdır. Buna bir gecelik gelin deyilir zaten. Çünkü geceler çiçeği açır. Bakın bunun da meyvesi bu da farklıdır. Böyle. Bu da gene farklıdır.
Tavuklar da çekebilir.
He, tavuklar da <laughs> ay ne güzel maşallah. Bakın arkadaşlar, biz biliyorsunuz yani köyde yaşıyoruz. Bak. O zeytin ağaçları. Abla burada o büyük gövdeli zeytin ağaçlarından var mı?
Karşıda var.
Size çok büyük gövdeli zeytin ağaçları göstereceğim.
Biraz sonra.
Anam ne güzel maşallah maşallah. İnşallah bu sene bayağı üstü olur abla. Bu tavuklar. Böyle köyden tam dışarıdayız.
Aa, çekiyorum.
Bu harnup ağacı. Kıbrıs'ın harnupu zaten me meşhur. Zeytinler de hepsinin. Arkadaşlar hep merak ediyordum çünkü niye? Bakın bu hele en küçük böyle gövdesi olan bir zeytin ağacıdır burada. Çok büyük gövdeli ağaçlar var ki böyle baktıkta insan heyran olur. Hakikaten heyran olur. Böyle düşün, düşünmemesi mümkün değil. Şimdi abla bana söyledi ki Sultan Selim dövründe Filistin'den getirilip ekilmiş zeytin ağaçlardı bunlar hepsi. İnşallah ileriki zamanlarda size o büyük gövdeli olanlardan göstereceğim. Demek ki bunlar Sultan Selim döneminde Filistin'den getirilip ekilmiş.
Ne?
Allah'ım ne güzel, ne güzel atalarımız var imiş.
Kuraklığa dayanıklı zeytin.
Ne güzel hayırlık. Ancak hayır işleri, işler görürmüşler.
Gerçi başkası yok da benim çayım.
Benim de burada oynayalım.
Yeşilliğe baksanıza. Arkadaşlar tabii ki bize kış gelmemiş. <laughs> Hala bizde yeşillikti.
Çocuklar da çok güzeldi.
<laughs> Biliyor musunuz? Bu sene yağmur fazla yağmadı. Yağmur fazla yağdığında sarı ve beyaz bir de süs yoncası var sarı. Onlar bütün her yeri alır. Çok muhteşem bir görünüş olur. İnşallah yağmur biraz yağar. Yine de yağar.
Traktör gelecek.
Bu büyük zeytin bak karşıda uzaktır.
He.
Gitmek istersen götürürüm. Gitmek istemezsen kal.
Yok, boş ver, başka zaman inşallah. Dağlarda. Bizim de ev dağlara yakın, sizin de.
Bu burayı dün çektiğimiz şeyde paylaştım ben.
Benim de burada yere uzanak.
Maalesef.
Arkadaşlar bu da muz ağacı.
Daha yavru.
Bu yerli muz mu yoksa? Yerli, yerli muz yum, küçüğü olur.
Yeni dikildi zaten bu da.
He. Limonlara bakın arkadaşlar.
Tamam.
Maşallah. Üstü dolu maşallah. Arkadaşlar bunlar da baklalardı. Çiçeklemiş. Çiçeklerine bakın ne güzel çiçek açmış. Böyle.
Bunlar daha güzel.
Bunlar arkadaşlar sardunyalardı. Bahçe sardunyası. Buradaki ağaç mineleri. Bunun e, meyvesi yenilir mi?
Geliyormuş.
Yeniliyor mu?
Bu yeni açmış.
Aa, papatya.
Bundan vereyim sana.
Budur papatya aynı. Demek bunun meyvesi yenilir ha?
Hani
Ve hafif şekerli gibi.
Hafif. Bu da şey. Bu her yerde olandan değil galiba. Yoksa bu yeşilli beyazlı yok. Adi normal olandandı.
Ama diye kolay şey kolay şey.
Bunlar da sardunyalar. Bunlar da begonya.
Ben kıyafetleri seçeyim.
Bir şey değil, bir şey değil. Abla bir şey değil. Begonyalar. Bende de var abla bundan. Yani teşekkür ederim. Oo, bu zamanda begonya açmış. Çok güzeldi. Bu begonyalara bayılıyorum. Bunlar da ne renk açır abla?
Kırmızı.
Kırmızı. De.
Bu da saat çiçeğidir.
Çok güzeldi. Bakın. Maşallah maşallah. Ne çiçeğiydi abla?
Bu saat çiçeği meyvesi oluyor.
Şey değil mi bu? Bunun meyvesi olur. Tutku değil mi bu?
Evet.
Evet. Tutku. Bu tutkudu. Tutku ağacı. Koldu zaten bu. Bunun gene ismini unuttum.
Bunun da meyvesi var ama e, böyle pembe pembe.
Küçük küçük.
Babuç, evet.
Aynen. Bu da
Zeytin fidanı, asmalar yaprak
Sardunyalar. Sağ olsun abla bana eşlik etti. Burada. Bu ne abla?
O peygamber kılıcı gibi bir şey.
Yok, bu peygamber kılıcı değil. O bu peygamber kılıcı.
Ona benziyor işte öyle. O da büyük, e, kocaman.
Çiçeği açıyor mu bu? Bakın arkadaşlar, çiçeği açmış. Şu an bunun ismini unuttum ama bayağı sevilen bir türdü. Bunun bayağı türleri var.
Evet.
Şerif abla.
Yazda kırmızı oluyor.
Yazda siyah olur. Kışın yeşilleşir.
Evet.
Arkadaşlar tavşanlara baksanıza maşallah. Ay çok güzeldiler.
Çok tatlısın.
Yo. Allah'ım. Senin gibi anam tatlıdır.
Ben sevmek istiyorum.
Tamam, birazdan severiz. Arkadaşlar eğer abone olursunuzsa çok sevinirim.
Tatlışkom.
Um, abone olmadan bakan arkadaşlara lütfen abone olun. Daha yeni videolar çekeyim. İzleyelim. Görüşürüz.